Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Tokat Stadı'nı geziyoruz. Geziyoruz şimdi. Şöyle çıkalım. Tribünler böyle bomboş. Sahada. Size şimdi şu manzaranın güzelliğini göstermek istiyorum. Görüyorsunuz. Stat full boş. Şimdi arkadaşlar gezebileceğimiz maksimum yer şu Dimes yazılarına kadar. Kapalı sonrası herhalde bildiğime göre. Stadın içine, içine de gireceğiz, bekleyin. Arkadaşlar çok güzel yollarımız vardır, kesinlikle şüpheli. Stat da böyle abi, boş stat görmek çok iyi ya. Bir de sadece ben varım ya, o ayrı bir güzellik veriyor. Kaleye bak birader. Arkadaşlar bu arada hiç oyunlarda arkadaş şey kalecileri eleştirmeyin. Çünkü yani adamların yakalamak zorunda olduğu kaleye bak. Yani kalenin büyüklüğüne bakar mısınız? iki metreden fazla kalenin uzunluğu. Bu arada sesler gelebilir çünkü yanındaki adamlar koşu yapıyor. Neyse işte geldik şu an. Yanındaki adam koşu yapıyor, ses gelebilir. Neyse arkadaşlar böyle işte. Bu yolları yani. Buraya girip canını çıkabine, çıkalabin, çıkabinele, çıkabilene <laughs> konuşmayı unuttum. Buradan buraya girip canlı çıkabilene bir milyon dolar ödül veriyorum. Hadi bakalım. Neden? Çünkü maraton tribünü. Buraya tekme atsam kırılır mı acaba ya? Neyse maksimum bu kadar dönüyoruz. İlerisi kilitli çünkü. Buradan geri dönmek zorundayız. Şimdi stadı gezeceğiz. Arkadaşlar manzaraya bir bakabilir misiniz?
Yanımda top olsa şut çalışması yapardım da topum yok. Aslında ben buradan girerim de. <laughs> Uğraşamam bununla şimdi, telefon yere düşer. Neyse işte böyle bir manzara var. Mükemmel yani. Şimdi geziyoruz işte. Kaleye bak arkadaşlar. Buradan başlıyor. Hani bir ses vardı ya, bu ses. Oturduğunuz yerden buzdolabına kadar. O misal onun gibi ya. Neyse işte yolumuz böyle. Stadımız böyle. Tribünler böyle. Yani arkadaşlar böyle güzel yani, Tokat gelin. Yazın bungalov falan da var, gelin. Gezin güzelce ne görün. Şimdi arkadaşlar geziyoruz. Arkadaşlar bu arada bir gün Tokat'ta yaşayan bir abonem varsa eğer yorum atsın. Tokat'ta yaşıyorum desin. Bir gün sırf onunla, onunla özel buraya gelip top oynayacağız. Sözüm olsun, videoyu da hatırlatın bu arada. Ya kuşlara bak, bunları kaçırayım mı şimdi? Evet kaçtılar. Burası benim yolum lan, adam olun lan kardeş. Oo! Böyle işte. Peki arkadaşlar şimdiye kadar herkesin merak ettiği mevzuyu çözmeye çalışacağım şimdi. Kaleler tam birbiriyle tam aynı şeyde mi? Oo! Tam aynı yerde mi? Tam karşı karşıya mı? Direkten direkt. Burada kaleyle ben karşılaştırılırsam böyle bir şey oluyor.
Kaleye baksanıza. Kaç adım sayalım. Demir. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, iki, üç, on dört, on altı, on yedi, on dokuz, yirmi, yirmi iki, yirmi üç, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, tam otuz adım. Tam otuz adım. Şimdi herkesin merak ettiği konu. Tam bu direkten. Tam şuradaki şu karşıdaki direk. Ta aynı yerde midir? O yüzden buradan gördüğünüz gibi direkten başlıyorum. Dümdüz yürüyorum. Tam direğe denk gelirse çok mutlu olurum bu arada. Çünkü bu konu benimle çok şeyim. Zaten simetri hastalığı da çoğunuzda vardır. Bende de var. Eğer tam aynı çıkmazsa şikayet ederim. Kaleler birbiriyle aynı yerde değil diye. Tam karşı karşıya değil diye. Aa! Ya arkadaşlar çok güzel. Burada yatasım geliyor da. Çok az bir mesafem kaldı karşı kaleye. Bu kadar yol kat etmişim. <clears throat> Böyle yürüyüş videoları daha fazla gelecek arkadaşlar. Benim bir yüz abone yapın. O bunun daha ne ötesi gelir. Arkadaşlar bu arada herhalde tam karşı karşıya çıkacak. Öyle bir ihtimal var. Çünkü şu an aşırı yakınlaştım ve bakar mısınız yakınlığa? Yani ben buradan gidiyorum. Ceza sahası. Ceza sahası çizgisi. Çok da belli olmuyor ama. Ve sonunda ulaştım. Ve baktığıma göre arkadaşlar tam aynı. Tam aynı yerdeler. Hiçbir fark yok. Buna çok sevindim. Spor yapalım diyeceğim de ablalar spor yapıyor. Şimdi buradan deli dana gibi koştursam ne kadar sürede giderim? Tam kaydın dokuzuncu dakikasında başlayacağım. sekiz kırk üç şu an. Antrenman yapıyorum. Dandik dandik hareketler yapıyorum. Yanlış antrenman yapıyorum, doğru. <laughs> Neyse arkadaşlar başlıyorum. üç, iki, bir. Oo, bir, iki. Ya da neyse saymayayım. Zaten kayıttan var. Ayağımda terlik var bu arada gördüğünüz gibi. Aa bakın. Terlikle kötü koşabilirim. Ayağımda ayakkabı olsa yolu bitirmiştim bile.
Aa, aa, aa. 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 Anam. Nasıl düştüğümü görmeniz lazım. Birader organlarım yer değiştirdi. Lan oğlum kambur kaldım. Bu arada ciddi diyorum. Videoyu güzel izlerseniz nasıl düştüğümü görürsünüz. Çok kötü düştüm birader. Bu arada on beşinci saniyede sekiz on adım vardı. dokuz on beş saniyesinde sekiz on adım kalmıştı. Hesaplamalarıma göre sekiz on adımı da beş saniyede giderim herhalde. O zaman hesaplamalarıma göre yaklaşık olarak on yedi veya on sekiz saniye, yirmi de olabilir. on yedi veya on sekiz, yirmi de olabilir saniye aralarında işte bunu koşuyoruz işte full. Full baştan başa koşmak rahat bir otuz saniyemizi alır. Ta şu arkadan ta ileriye kadar. Organlarım yer değiştirdi birader. Şimdi terliğimi buradan fırlatsam, ha penaltı noktasına gelmişim. Terliğimi buradan fırlatsam nereye gider? Bakın terliğimi çıkardım pis burun. <laughs> Bu sene bir yerden tanıdık geldi. Atıyorum. Buraya düştü. Fırlatamadım ki güzel. Güzel fırlatsam gol olur aslında. Değil mi? Evet buraya gitti. Yalın <laughs> oh, sağda yarım yalın ayak gezen bir YouTuber'ı kim sevmesin ki dostum. Tamam buradan atacağım. Yakınlığı görüyorsunuz. Gol olmaması sıfır. Gene atamadım ya. Şimdi buradan da gol olmazsa yani ben burayı terk ediyorum. Evet. O, uçuyoruz. Nasıl oldu lan o? Nasıl oldu lan cidden o? Neyse arkadaşlar bu kadardı. Bu ne lan? Buraya girmeyin, ölüyorsunuz. O sırada e, kaleciyi buraya doğru ittiren eleman. Bunun üstüne atlamayacağım. Bana öyle bakmayın. Az önce canım çok acıdı. Atlamayacağım dedikten sonra ben. Dı, dı, aa, asılı kaldım lan. Lan asılı kaldım. Neyse biraz da siz de şöyle gökyüzünü izleyelim. Yatalım. Hop. Buradan böyle of.
Arkaya havalı ses eklesem çok iyi olur lan bura. Herkesin hayali. Uf, gökyüzüne bak birader. Zaten mavi gökyüzünü biliyorsunuz her ya. Son kez size manzarayı göstereceğim, sonra gidiyor. Yoruldum ve hala düştüğüm yer acıyor. Apendistim acıyor. Şimdi size son kez manzarayı gösteriyorum. dokuz on beşte düştüm. üç dakika olmuş düşeli. Çıktık. Burası stadın arka tarafı hiç öyle bir... Lan ekran bulanışlar, bulan, bulan, bulanıklaştı. Neyse böyle daha güzel. Çok güzel arkadaşlar ya. Tokat'ta sıradan bir gün böyle geçiyor işte. Oğlum ne güzel, şuradaki evde çok oturmak isterdim lan. Maç olsa beleşe izlerim. <laughs> Neyse görüşmek üzere. Bay bay. Sizin için düştüm lan, bir abone olun lan.